Sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için arkadaşlar tarot okuması yapacağım ama tarot kartlarıma geçmeden önce bir tane işaret kartı çekmek istiyorum sizler için. Bakalım kartlarımız bugün bizlere sizler için nasıl bir mesaj verecek? Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız sizler için bizlere neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız arkadaşlar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Değnek yedilisi, Tılsım Kraliçesi, Aşıklar kartı, Yıldız kartı ve değnek altılısı. Şimdi arkadaşlar ilişkinize dair bir mücadele veriyorsunuz veya vereceksiniz arkadaşlar. Ve bunun nedeni bir kadın arkadaşlar. Baskın karakterli dediğim dedik bir kadın. Bakın bu sizin anneniz veya partnerinizin annesi de olabilir. Ama daha çok böyle aile içerisinde bir durum arkadaşlar. Aile içerisindeki bir kadın tarafından e, bir sorun görünüyor arkadaşlar. Ve yıldız kartı, yani bir zafer, e, mücadele ediyorsunuz. Artık bu süreç arkadaşlar e, sizin açınızdan böyle bir şifalanmaya giriyor. Çünkü kazanan sizsiniz. Aynı zamanda o içinizdeki tedirginlikler bitiyor arkadaşlar. Çünkü böyle bir korku içerisinde içerisine de girmişsiniz. Hani bu sorun ilişkiyi bitirir mi? Ya da eğer partnerinizin annesi ise arkadaşlar bana karşı tavırları, düşünceleri değişir mi? Böyle bir korku içerisine de girmişsiniz ve arkadaşlar içinizdeki bütün sıkıntıyı suya döküyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Bakalım sevgili aslanlar, kartlar neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak? Kupa dokuzlusu, değnek dörtlüsü, ermiş kartı, değnek sekizlisi ve kule kartı. Şimdi arkadaşlar resmi bir kurumdan gelecek olan bir haber var. Sizi çok sevindirecek. Çok mutlu olacaksınız ama aynı zamanda arkadaşlar e, bazı durumları, durumları da sorgulayacaksınız diyor ermiş kartı bizlere. Hani güzel bir şey yaşarız ama bu güzeldeki şerri de görürüz ya arkadaşlar. Öyle düşünün. Ve kule kartı, yani ya bazı kişi veya kişileri hayatınızdan çıkaracaksınız arkadaşlar ya da Yapacağınız bir düşünme, içsel bir e, muhakeme arkadaşlar kendinizi bazı şeyleri yıkacağınızı gösteriyor. Düşüncelerinizi değiştirmek, tabularınızı yıkmak gibi düşünün arkadaşlar. Ya sizde bir değişim olacak ya da bazı kişi veya kişileri hayatınızdan çıkaracaksınız. Ama beklediğiniz güzel haber geliyor arkadaşlar. Ve yakın bir vadede diyor değnek sekizlisi bizlere. Değnekler kısa süreleri temsil ederler arkadaşlar. Kupa üçlüsü, asılan adam, kılıç şövalyesi, tılsım beşlisi ve adalet kartı. Bakın arkadaşlar az önce de değnek dörtlüsünü verdi ve adalet kartını verdi. İkisinin ortak noktası arkadaşlar resmi bir kurumdan alacağınız bir haberdir. Şimdi e, tılsım beşlisi diyor ki siz bir tartışma yaşadınız arkadaşlar. Bakın yaşamışsınız, geçmişte olmuş bir şey. Ve bu tartışma mahkemeye taşınmış. Bu daha çok arkadaşlar işle ilgili bir durum olabilir. Çünkü tılsımlar daha çok bizim iş hayatımızı, maddi hayatımızı temsil ederler. Hatta bu sorun arkadaşlar bir kişi de aranıza mesafe girmesine neden olmuş diyor kartlarımız bizlere. Ve kılıç şövalyesi diyor ki büyük bir kararlılıkla arkadaşlar hesap soracaksınız. Bakın güzel haberleriniz geliyor. Size yapılan haksızlık karşılığını buluyor. Ama diyorsunuz ki tamam ben kazandım, zafer benim ama aynı zamanda soracağım hesaplar var diyorsunuz ve hesap soracaksınız arkadaşlar. Kule kartında dedim ki ya kendinizde değişimler yaşayacaksınız ya da bazı kişi veya kişileri hayatınızdan çıkaracaksınız. Arkadaşlar evet hesap soracağınız kişi veya kişiler olacak ama bu değişim daha çok kendinizde yapacağınız değişimler gibi duruyor diyor Aslan Adam kartı. Çünkü sizde böyle bilinçlenme, farkındalık oluşuyor arkadaşlar. Ve kupa üçlüsü zaten kutlamalarınız peş peşe bu dönem sevgili aslanlar, güzel gelişmeleriniz var. Bu dönem hep sonuç alacağınız bir süreç olacak sizler için. Arkadaşlar bir yudum çay içeyim. Kılıç sekizlisi, kılıç dörtlüsü, kılıç onlusu, kılıç altılısı ve şeytan kartı. Arkadaşlar siz bir kişiyle konuşmuyorsunuz. İletişiminiz yok. Hani bu küslük anlamında değil. Ya uzun zamandır görmüyorsunuz arkadaşlar. Ya da hani ya bir türlü fırsat olmuyor, görüşemiyoruz dediğiniz bir kişi. Bu dönemde arkadaşlar bu kişiyle tekrar iletişime geçeceksiniz. Çünkü bu süreç bitiyor. Ve arkadaşlar siz bu kişiden bir yardım isteyeceksiniz.
Bakın uzun zamandır görmediğiniz bir kişiden elinizi kolunuzu bağlayan bir durumla ilgili yardım isteyeceksiniz ve siz bu yardım neticesinde bir yer değişikliği yapacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda şeytan kartı, hani bu iş çözülürken bile, bu yardım alırken bile içten içe acaba olacak mı? Başarabilecek miyim? Bu sorundan kurtulacak mıyım? Böyle bir korku, endişe içerisindesiniz. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Giderken dahi bakın dalgalı sulardan sakin sulara gidiyorsun. Aslında e, böyle o sizi korkutan olayın sol, son bulduğu, böyle sizi huzursuz eden bir ortamdan uzaklaşırken bile içten içe korkunuz var arkadaşlar. İşinden memnun olmayan aslan burçları. Bakın siz işle ilgili bir değişiklik de yapabilirsiniz. Uzun zamandır görmediğiniz, konuşmadığınız birinden gelecek olan bir destek neticesinde belki de o kişi size bir iş bulacak, bir iş kapısı açacak arkadaşlar. Çünkü sizin için bir süreç bitiyor, bir yolculuk var. Güzel bir nasip kapısı var ama aynı zamanda giderken de korkularınız, endişeleriniz de var. Ben bir kart daha çekmek istiyorum. Kılıç yedilisi. Arkadaşlar siz bir ihanet sonucunda böyle bir karar alıyorsunuz. Bakın bu daha çok iş değişikliği gibi görünüyor arkadaşlar. Sizin arkanızdan iş çeviren biri veya birileri var. Bakın susmuşsunuz ama artık çareyi gitmekte buluyorsunuz ve uzun zamandır görmediğiniz, konuşmadığınız birinden alacağınız destek neticesinde de yer değişikliği yapacaksınız. Dikkatli olun sevgili aslanlar. Arkadaşlar aklınızdaki kişiye niyeten beş tane kart çekmek istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi size bir adım atacak mı? Güncelinde neler var? Duyguları, düşünceleri neler arkadaşlar? Kupa Prensi adım atma kartı arkadaşlar. Ay kartı. Değnek üçlüsü. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin niyetine çektiğim için o kişinin duygu, düşünceleri ve durumunu yansıtıyor kartlar. Dünya kartı, araba kartı, kupa beşlisi, değnek şövalyesi, tılsım dörtlüsü, kılıç ikilisi ve kupa sekizlisi. Şimdi sevgili aslanlar bakın bu kişi size adım atmak istiyor diyor Kupa Prensi.
Niyeti var arkadaşlar ama bakın kalbi kırık bu kişinin. Aranızda ne geçmiş, ne yaşanmış bilemem. Bu bir kolektif okuma arkadaşlar. Siz kendi hayatınıza göre yorumlayın. Bu kişi adım atmak istiyor ama size karşı kalbi de kırık. Bakın ay kartı aynı zamanda bu kişinin bir korkusu olduğunu, bir e, belirsizlik içerisinde olduğunu, ne kadar sizden uzakta olsa da arkadaşlar uzaktan sizi gözlemlediğini gösteriyor. E, sosyal medya olabilir arkadaşlar. Eğer ortak bir e, arkadaşınız varsa o kişiden sizinle ilgili haber alıyor olabilir. Çünkü sizinle ilgili e, bu kişi takipte arkadaşlar. Değnek şövalyesi diyor ki bu durumla ilgili gelişmeler olacak, hareketlenmeler var. E, karşı taraftan gelecek olan bir adım atma isteği var ama kalbi kırık arkadaşlar. Aynı zamanda bir tedirginliği ve e, kararsızlığı da var. Bakın nasıl sabitlenmiş yerinde. Onu yerinde tutan, adım atmasını engelleyen arkadaşlar kararsızlıkları var. Çünkü bu kişinin kalbi kırılmış, duyguları ve mantığı arasında sıkışıp kalmış arkadaşlar. Sizinle tamamlandığını düşünüyor bu kişi ama ama aynı zamanda arkadaşlar böyle bir e, değişimler yaşıyor. Zihinsel olarak değişimler. Yani artık duygularından ziyade daha çok mantığına yer veriyor arkadaşlar. Önem veriyor. Ve araba kartı. Arkadaşlar bu kişi bir tercih yapacak ki kupa sekizlisini verdim. Hani gelecek ama diyor ki bir tedirginlikle bir kalbi kırıklıkla gelecek. Size karşı duyguları çok yoğun ama aynı zamanda arkadaşlar çok da kalbi kırık. Bir tane daha kart çekelim. Arkadaşlar bu yani bu ilişki sizin tarafınızdan yapılan bir hatayla bu noktaya gelmiş olabilir. Ve kader çarkı. Arkadaşlar bu kişi sizden kopamıyor. Hani sizin onun hayatınızda bir kadersel e, durumla ilgili olduğunuzu düşünüyor. Hani ne yaparsa yapsın benim hep kapılarım ona çıkıyor. Şöyle sürekli böyle bir düşünce içerisinde arkadaşlar. Ve bu kişiyle de kadersel bir çizginiz var. Kalbi kırık ki bu kişi arkadaşlar sizden daha çok emek vermiş aslında bu ilişkiye. Kupa sekizlisi arkadaşlar. Buradaki kupalar onun verdiği emekleri temsil ediyor. Evet sevgili aslan burçları, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.